Selamünaleyküm arkadaşlar. Motorumuz Mondial Red Boy, Red Boy artık neyse. Motorumuz marşa bastığımız zaman ekran gidiyor. İlk başta şeyden şüphelendim, motor kilitlemiştir diye. Krankı döndürmüyordur diye. Yağ baktım, yağ seviyesi normaldi. Yağ seviyesi normal olunca, rengi de düzgün olunca krank olmadığını düşündüm. Ama gene ihtimal, herhangi bir ihtimal olabilir diye varyatörü açtım. Varyatörde de ön var, ön krank dönüyor mu dönmüyor mu onu tespit etmek için varyatörü açtım. Baktım o da rahat dönüyor. Ondan sonra dedim ki akü boşalmıştır. Aküyü takviye ettim. Baktım gene marşa bastığım zaman ekran gidiyor. Ondan sonra neyse motoru şarj ettim. Motor şarj ettikten sonra basıyorum, bu sefer ekran gitmesi kesildi. Bu sefer e, içeriden tık tık ses geliyor. Dedim marş rölesidir bu. Marş rölesini söktüm. Ee, bunu direkt bağlayınca motor çalıştı. Yani marş rölesi bozuk. Marş rölesine de elektrik geliyor. Şimdi şöyle bir marş rölesi aldık. Bunu takacağım inşallah. Bunu taktıktan sonra çalışacağını düşünüyorum. Bunu taktıktan sonra size göstereceğim. Eski marş rölemizi söktük. Yeni marş rölemizi taktık arkadaşlar. Bunu yerleştirelim yuvasına. Arkadaşlar taktık röleyi. Bir marşa basacağız. Bismillah deyip. Ekranımız bir gelsin. Şu şekilde. Motorumuz çalıştı. Sorunumuzun kaynağı marş rölesiymiş.